Eğitim öğretim bakımından Türkiye'nin önemli kentlerinden biri olan Isparta'da eğitim yatırımları yükselmeye devam ediyor. İl genelinde halen 19 inşaat aşamasında, 10'u ise ihale ve proje aşamasında olan 29 eğitim yatırımı yer alıyor. Isparta Valisi Aydın Baruş, İl Milli Eğitim Müdürü Erhan Baydur'la birlikte il merkezinde inşaat çalışmaları devam eden okullarda incelemelerde bulundu.
Isparta olarak okullarımızda önemli bir yenileme hamlesi var. Gerek depreme dayanıklı olmaması nedeniyle yıktığımız okulların yerine yaptığımız okullar, gerekse de ihtiyaç olan bölgelerimizde, mahallelerimizde yeni okul inşaatlarına devam ediyoruz. Okullarımızın ferah mekanlar olarak yapılması çok önemli. Öğrencilerimizin rahatı, ailelerimizin çocuklarını daha güzel bir ortama yolcu etmeleri, eğitime yönlendirmeleri açısından da hem eğitim alırken de eğitimin verildiği şartlar eğitimin kalitesini de etkiliyor. Rahat mekanlarda eğitim vermek önemli bir avantaj. Yeni yapılan okullarımızda özellikle sosyal mekanların fazla olmasına dikkat ediyoruz.
Vali Baruş ilk olarak cezaevi yanında inşaat çalışmaları devam eden 12 derslikli Karaağaç Mahallesi Özel Eğitim Anaokulu'nu inceleyerek İl Milli Eğitim Müdürlüğü teknik personeli ile yüklenici firma yetkililerinden devam eden projeyle ilgili bilgi aldı. Vali Aydın Baruş okulun yapımıyla birlikte Isparta'da anaokulu özel eğitimi konusunda büyük bir ihtiyacın doldurulacağını belirterek okulun hem öğrenciler hem de veliler açısından güzel olacağını kaydetti.
Bu okulumuzun özelliği özel eğitim için ayrılmış olması. Şu anda özel eğitimde eğitim gören ilkokul ve ortaokul düzeyinde, yani birinci ve ikinci kademe dediğimiz okullarda yaklaşık 50'ye yakın öğrencimiz var. O çocuklarımızın şu anda eğitim gördüğü okullar arzu ettiğimiz şekilde rahat mekanlar diyemeyiz. Tabii elimizdeki imkanlar çerçevesinde bunu veriyoruz, bu eğitimleri. Ancak şu anda yeni inşa edilen okul 12 derslikli ve bütün sosyal donatılarıyla gerçekten mükemmel bir okul. Özel eğitime ihtiyacı olan çocukları bulunan ailelerimiz burada rahatlıkla gelip hem aileler burada kendilerini misafir ederek kendilerine mahsus bekleme odaları olacak, yemekhaneler olacak. Özel eğitimin özelliği şu, bir sınıfta en fazla 2-3 öğrenci eğitim alabiliyor ki bu orta ve ağır derecedeki engelliler için söylüyorum bunu. Hepsini ayrı öğretmen görevlendiriyoruz. Dolayısıyla mekan olarak çok da normal eğitimden çok daha fazla mekana ihtiyacımız oluyor. Bu inşaatımız da şu anda 1000 metrekare inşaat alanına sahip. Toplamda da zannedersem 2700 metrekareye yakın kullanım alanı var. İki kat halinde inşa ediliyor. İnşallah bu okulu tamamladığımızda özel eğitim anlamında çok önemli bir ihtiyacı gidermiş olacağız.
Vali Aydın Baruş ardından yıkılıp yerine yenisinin yapıldığı Şehit Muhsin Kiremitçi İmam Hatip Ortaokulu inşaatını inceledi.
Okulun sınıflarını ve bölümlerini gezen Vali Baruş, İl Milli Eğitim Müdürü Erhan Baydur ve diğer ilgililerden bilgi aldı.
Burası 24 derslikli olarak inşa ediliyor. Bölge açısından son derece ihtiyaç olan bir okuldu. Okul standartlarımız çok iyi. Şu anda yeni yaptığımız okullarda hem tavan yüksekliği hem sınıfların ferahlığı, genişliği son derece rahat. Sadece derslik inşa etmiyoruz bu okullarımızda. Aynı zamanda spor salonu var altında. En üst katında konferans salonu var. Yine derslikler yanında mescitler, atölyeler, laboratuvarlar, onlar da standartlara uygun bir şekilde inşa ediliyor. Dolayısıyla 30 dersliği geçen, yani alan olarak 30 dersliği geçen bir okulumuz, büyük bir okulumuz. Yani bu okulumuzda kapasite olarak 700 civarında öğrenci eğitim görebileceği bir okul. Okulumuzun da Eylül ayı sonuna kadar inşaatın tamamlanmasını bekliyoruz. İnşallah ondan sonra hazır ettikten itibaren de muhtemelen ikinci dönem 2023-2024 eğitim öğretim yılının ikinci döneminde eğitimi alırız diye planlıyoruz.
Vali Aydın Baruş beraberindeki heyetle birlikte ardından Gülistan Mahallesi'nde inşaat çalışmaları devam eden Gülistan Anaokulu inşaatında incelemelerde bulunarak yüklenici firma yetkililerine okulun eğitim öğretim yılı başına kadar yetiştirilmesi talimatını verdi.
Yukarıda idari odalar, yukarıda aşağıda yemekhane, bu bölümde sistem odası ve destek eğitim odamız var.
Resmiyette 4 derslik Sayın Valim.
Sıkışırsanız yapabilir misiniz?
Yaparız Sayın Valim. Bunda sıkıntı yok. Etkinlik odalarında
Vali Baruş'un Gülistan Mahallesi'nde incelemelerde bulunarak ziyaret ettiği diğer bir eğitim kurumuysa inşaat çalışmaları 20 gün önce tamamlanarak eğitim öğretimi açılan Şehit Mehmet Ünal İlkokulu oldu.
Meslek lisesinden tabii. Evet.
Tasarımını kim?
İş mimar çizdik Sayın Valim. İş mimar çizdik.
Tamamen. Biraz daha öğrencilerimizin ilgisini çeksin, değişiklik olsun şeklinde.
Okulun ana sınıfı, kütüphanesi, laboratuvar ve diğer bölümlerini inceleyen Vali Baruş, yeni okulun öğrencilere hayırlı olmasını diledi.
Sınıflarımızı gezdik. 12 derslikli bir ilkokul burası. Eğitim öğretim yılının bitimine yaklaşık 2 hafta kala teslim edildi. Çocuklarımız karnelerini burada aldılar ama önümüzdeki 2023-2024 eğitim öğretim yılından itibaren okulumuzu tam yıl boyunca kullanma imkanına sahip olacaklar. Sınıflar çok güzel, ferah. 24 kişilik sınıflar zaten azami kapasitesi. Bölgenin ihtiyacını karşılama açısından da yeterli bir ilkokulumuz. Sadece dersliklerimiz yok. Hem atölyelerimiz var, hem güzel bir kütüphanemiz var. Okul müdürümüz, öğretmenlerimiz çaba sarf etmişler. Yine sivil toplum kuruluşlarımızın da katkısını alarak güzel düzenlemeler yapmışlar. Çocuklarımız yeni okullarını görünce gözlerindeki sevinci tahmin edebiliyorum. Müdürümüzün de bahsettiği çocuklar okullarını çok beğenmişler. İşte bütün okullarımızın bu ferah ortamda olması için çalışıyoruz.
Isparta Valisi Aydın Baruş'un ziyaret ettiği diğer bir okulsa Yedi Şehitler Mahallesi'nde çalışmalarında %70'e gelinen Ali Haydar Albayrak İlkokulu oldu.
Ortalama kaç?
20'nin üzerinde tabii.
Bunun aydınlatması nerede?
Bunlarda konferans salonu olduğu için spot yapılacak gibi.
20 derslikli olarak yapılan ve yeni eğitim öğretim yılına kadar yetiştirilmesi beklenen okulun bölümlerini inceleyen Vali Baruş, elektrik hattı ve doğalgaz çalışmasına hız verilmesi konusundaysa ilgililere talimat verdi.